Adam görmeden oyun bitti. Alana bak koskoca.
Biz Livik mi giriyor? Ha? Erangel'ıymış. Yeni şeyde ne oldu lan?
Adam nerede oynadığımızı bilmiyor.
Yeni güncellemede.
Ne bileyim.
Yeni güncellemede ne oldu?
Drop pembe oldu ama.
Başka bir şey yok.
Lan ben sizin sesinizi kapatmışım ya lan.
O
Neyi kapattın lan şerefsiz?
Adamların sesi geliyordu uçakta. Tamamen kapatılmışım.
Kanka şu hangara ineceğim ben. Hangarlara in, hangarlara. Şu soldaki.
Kardeşim ben nereye gidiyorum kardeşim? İnerken de bir iptal et kendini. Zahmet olmazsa. Adam indi mi birader, gördünüz mü?
Silah bulamadım.
He?
Yanımda adam var birader.
Vurayım. Konum at geleyim.
Ananı Sinan ölüyorum Sinan. Silah olan gelsin.
Ali ölme lan. Geliyorum Ali.
Kardeşim çabuk gelin. Yere yattım.
Geliyorum Ali. Aman.
Var. Kanka ben cam basıyorum.
Şurada adam. Şu anlarda çıktı.
Öldürdün mü kanka?
Bir tane daha var.
Birader bir otomatik silah bulun bana ya.
Bir tane daha var.
Silah var mı lan Sinan?
Çifteyle geziyoruz.
Birader yanıma gelin, adam var.
Geleyim mi?
Dur birader şimdi ben silah alacağım.
Adamın shotgun'ı vardı, donuma sıçtım ha.
Bekle.
Bir koysa öldüm.
Adamsın Sinan.
Sıkıyorlar.
Yukarıdalar birader Sinan yukarı gel yukarı.
Adam yukarıda oğlum, yukarı niye geleyim?
Sinan yukarı.
Oo tamam buldum.
Gel basalım lan yukarı. Adam nerede göremiyorum ha.
Ali Erek'in yargısı.
Abi lan.
Ali beni koruyun lan, cover'sız çıkıyorum.
Ha. Kardeşim ben adamı vurdum da.
Sus bir.
Adam nerede?
Adam kulübenin içinde.
Sus lan.
Anlamıyorum.
Tamam.
Ölüyorduk. Aha.
Oğlum burada kıyamet kopmuş lan.
Sinan yargıda attım.
Oğlum bir takımı öldürdüm, siz hala ne diyorsunuz bana?
Aa, tamam. Ya bırak bu işleri ya.
4 kill var oğlum.
<laughs>
Sizin haberiniz yok.
Bende de bir kill var.
Bende de bir tane var.
Sizin hayattan haberiniz yok. Sıkar da vurmuyor ya.
Buldum seni.
Adama kaç vurdum.
Şerefsiz.
Scar vurmuyor mu?
Sıkar vurmuyor birader.
Aha.
Ali sıkma lan.
Ali de bot öldürsün.
Bir lan adam amına koyayım.
Ali hangi botu öldürdü?
Kardeş her yeri lootladınız mı?
Ben içeriye baktım. Bir bok yok. Burada bir bok yok. Hadi gidelim. Milta'ya geçecek mi?
Hı?
De hızlı gidelim.
Milta Milta.
Milta'yı basalım. Yolda araba bulalım. Şu
Ama bende mermi
Bassak.
aşağıda yolda araba vardır.
az.
Ne oldu lan?
Az daha ölüyordum. Yüksekten düştüm.
556 mermisi olan var mı?
5.56'lık silah yok amına. Thompson kullanıyorum. Bu ne amına?
Beyler boostum yok. Boost'u olan.
Aha AKM buldum.
Koşu simülatör başlasın abi.
Nereye gidiyoruz? Ha.
Maviye. Yunus sende niye haç işareti var lan? Adi köpek.
Amına kodumun ateisti.
Hristiyan kardeşim ben.
Köpek.
<laughs> Ateist.
Yunus diyor bana istek at.
Kes bok.
Benim isimdeki şeylerde klavyede yok.
Oğlum benim de yok amına.
Ali'ye baksana, yoz gibi bir isim koymuş.
Ali neredesin oğlum Ali? Ali.
Kardeşim bizim adımız da soyumuz da bir.
Her şeyimiz belli değil mi?
Ay.
Kardeşim.
Komiserim benim sigortam var, vizem var diyor. Sigorta değil ha, sigorta.
Sigorta.
Komiserim benim sigortam tam, vizem tam diyor.
SEY. Sen nereye gidiyorsun oğlum sen? Yavaş git lan bizi bekle.
Mavi, aha sıkıyorlar oğlum sizin orada.
Aha arkadan adam sıkıyor lan.
Bot oğlum ama.
Ali görüyor musun? Hı, sikeyim botlarla ne koşturuyor.
Mermim de çıktı.
Ali de bot düşürmece ama.
Ne var içinde?
İçinde.
Silah ne çıktı?
Yarrak var.
Ne var içinde? Neyin içi lan bu?
Hiçbir şey yok.
Kasa mı patlatıyorsunuz, adam mı öldürüyorsunuz?
Her şeyi yaparız kardeş biz.
Yok. Alayına gider.
Benim kırmızı ve turuncuda şey var.
Bizim orada ağacı kökten. Kralı nereden?
Kedi götten sikerler. Kel değil miydi oğlum?
Hı?
Kel değil miydi o?
Ne oğlum?
Kral ne zaman oldu?
Ağacı kökten, kralı gökten.
Sinan kaç leşin var?
Dörtten.
4 dedik ya ama. Ama hiçbiri de bot değil. Bir tanesi bot.
Benim de 4.
Benimkinin bir tanesi bot, seninkinin hepsi bot.
Hayır, bir tanesi adam benim, üç tanesi bot.
Tamam, benimki tam tersi işte.
Bütün botları öldürdü zaten oyundaki.
Kardeş ben Milita'ya bastım yani. Olay yerine yakınım.
Oğlum beklesene.
Gelseniz ama Milita'ya bir kimse girmemiş. Uçak buradan geçmedim birader. Geçti.
Kanka bu Yunus mal mı ateş ediyor?
Kanka girilmiş.
Kim?
Sen?
Oğlum çabuk gelin, sıkmadan gelin ama yer.
Pompa
O bot falan varsa gelsin diye.
pompalı pompalı sıkan hangi arkadaşımız?
Oğlum niye sıkıyorsunuz? O shotgun'ı alır göte sokarım bak.
Kardeş.
Adamlar beni vuracak şimdi.
Düğün var.
Adamlar beni burada kesecek.
Hadi Allah. Adam var mı ki?
Lan girilmiş var işte, sıkıyor.
Aha. Aha gel gel.
Araba geldi amına, her şeye geldi.
170'te adam var.
Ha, yargı modu açtık birader.
Beyler burası karışır ama.
Oo.
Burası karışır, gel.
Kanka
Şu eve gel.
bana mermi lazım ha.
Yunus gel.
Oğlum burada iki tane araba var.
Hemen dalmayın.
Gel oraya, oraya gelme, orada açıktasın, gel şu sarı eve.
Ha gelin.
Çatılıya gelin.
Kim ben mi?
Gel gel gel. Bir yerden Uzi sıktıydı. Şurada adam var.
Oğlum bana bir adam atıyor.
Adam
Sinan Sarı.
Şurada adam var.
hiçbir sikim yok.
Hile gibiyim ya. Birader bu ne ya?
Aha ödül açıldı lan bende.
Oğlum
Oha. Daha nerede?
Bende haberi açılıyor.
bana şu SV'den biri Uzi ile sıktı. Araba geçti. Bir şeyler oldu. Gelin ben. Burada biri pusuyor birader ya.
Oğlum 170'teki adamları öldürdünüz mü?
Bizi burada yiyecekler baba ya.
Abi şu karşı evlere gidelim mi?
170 adam var.
Karşı evlerde zaten adamlar.
Tam gel oğlum.
Şu an bizi izliyorlar.
Oğlum halledeceğiz, bekleyin.
Sen benle takıl ya.
Biz avantajlı değiliz.
Baba izlesin.
M16 var birader, isteyen gelsin.
Sinema mı oynuyor? M16 mı M416 mı?
M16 kardeşim.
Seri atan.
Seri atan M416.
Hayır oğlum. O otomatik.
Tamam işte. Seri de zaten hızlı demek.
Aha DP. Selamun aleyküm, DP buldum.
Versene DP.
Bir dur.
Sen şimdi şeydesin oğlum, mobildesin bak kasar.
Yok kardeşim. 6 GB RAM var. Nereye kasıyor?
Dün ötüp ötüp duruyor, ne bu görev mi oluyor yani?
Ali gel beni al Ali.
Bir de görev mi çıktı? Ali sakın gitme, gelmem Ali. Ali ölürsen gelmem. Ölürsen öbür el girme.
<laughs>
<laughs> Niye gerizekalıya bak hele.
Ali ölürsen yarın gözüme gözükme. Hiç konuşmayalım, dışarı falan çıkmayalım.
Buyur.
Anladın mı kardeşim?
Oha oğlum o denize düşmüş lan.
Dedim ya oğlum, deniz kenarına düştü.
Alan geliyor ha.
Ha,
Alandayız birader, nereye geliyor?
Ali beni almadın ya. Yürüttün ta nereden beni ya.
Koşu simülatör.
bunu gelmiş şimdi işte.
Adam var.
Siz niye gitmiyorsunuz şu an?
Adam var.
Sen Sinan ne yapıyorsun? Nerede var?
Geliyorum kardeşim benim.
O bu adamlar niye bana denk geldi?
Kanka onu
Bu açtı kendini ya.
Kanka değişik bir şey verdi lan.
Bu Ali açtı ya. Oy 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 oy.
Oy oy oy.
Oy oy oy.
denizde menizde bot yok mu acaba?
Oy. Oğlum bu drop niye pembe lan?
Pembe olmuş artık.
Yeni uygulamada öyle.
Kral işareti var bunda.
Bak bak bir dakika, Ali'nin dediğini duydun mu?
Aa Blackpink diyor.
Denizde menizde bot yok mu diyor. Adam hala bot vuracak ama.
Oy oy oy. Oy oy.
Oy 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 oy, ne var? Bana 3 yok kardeşim, dürbün yok ama.
MK14 çıktı, isteyen var mı? MK14'ü alayım mı bırakayım mı?
Ne var sende silah? Boş ver kanka, sekiyor ya.
Bende DP var, Thompson var.
Mal MK'yı Thompson yerine al tabi.
DP
DP'yi yakında kullanırsın. MK'yı da uzakta.
ama mermi yok.
Of.
Bana 762 atsanıza.
Bana ne birader ya. Kardeşim 180 tane var, atamam.
Tamam.
Hala aşağı düş lan köpek.
<laughs>
Uf. Aa gemi var lan, gezek mi?
Ali ananı yol. Adam görmeden oyun bitti. Alana bak koskoca.
Biz Livik mi giriyor? Ha. Erangel'ıymış. Yeni şeyde ne oldu lan?
Adam nerede oynadığımızı bilmiyor.
Yeni güncellemede.
Ne bileyim.
Yeni güncellemede ne oldu?
Drop pembe oldu ama.
Başka bir şey yok. Bekle bekle beni al beni.
Yunus sür. Yunus sür.
Bekle gülüm.
Kanka ben diğer koltuğa niye geçemiyorum ha? Öbürlerinde sıkılmıyor biliyor musun? 01 müziği çalan. Kardeşim dursana, adam evde pencerede görmüyor musun? Öldük amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Çocuk ya. Birader
Aha aha aha. Aha.
dürbünüm yok, dürbünüm bassak ya, dürbünüm yok. Sağdan gelin. Adam lan evde, önümüzdeki evde işte.
Nerede adam? Bir işaret atsana da.
Gelin sağdan gelin.
Oğlum biz işaret at.
Kanka hangi ev? Sağdaki mi soldaki mi?
İki katlı kardeşim.
Aman.
Bir tane değildir herhalde adam.
Aha gördüm.
İşaretledim yani.
Ali nereye gidiyorsun lan manyak?
İçeri girdi mi o? Girmemiş.
Yakala.
Yakala. Sis attı oç. Sis attı.
Pır.
Kanka yakın oynayın.
Sis. Kanka adam bir taneden bak başka.
Kaçacak ya.
Adam dur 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 dur, ben adamı gördüm, dur bekle. Baba baba taktiği kes.
Bak ölecek bak. Mal ya, mal ya.
Nerede? Lan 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 çabuk gelin lan.
İn aşağı, in aşağı in.
Lan çabuk gelin.
Mal amına.
Öldüm amına koyayım. Kardeşim çabuk gelin dedim amına koyayım.
Ya birader bu ne ya?
Aa! <laughs>
Ne oldu lan şerefsiz?
Ali adama bir tane bile vuramadın mı lan?
Beyler ben dropları...
Adama HS attım Ali.
Vurdum.
Kim?
Bir
Oğlum adamda M24 varmış.
Ben çıkıyorum birader.
hit attım, bir HS attım adama.
Hadi Yunus çabuk gel.
Aha dur dur adam geldi bekle.
Araba araba araba.
Evet hemen çık öyle, hemen öyle çık.
Öldü amına koyayım.
Geri zekalı adam.
<laughs>
<laughs>
Abi bu ne ya?
Mal amına koyayım.
Oğlum dördüncü olduk lan.
İyi bok yedin.
<laughs> Ali botları öldürmüş yine.